Evet sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, Adil Sen bilgilendirme basın açıklamamıza hoş geldiniz. Yine bomba gibi sorularla karşınızdayız. Mağduriyetler konusunda bize gelen sorular nezdinde öncelikli olarak cevapladığımız sorulardan bir tanesi. Mehil müddeti ne zaman başlar ve ne kadardır? Sevgili kardeşlerim, mehil müddeti bir kişinin ataması çıktıktan sonra yeni görev yerine başlayacağı süreçleri e, anlatan, o süreç içerisinde devlet tarafından, kanun tarafından tanımlanmış belirli günler içerisinde oraya gidip başlaması, evin eşyasını taşıması, yerleşimini yerleştirmesi, e, işte çeşitli e, eksiklerini gidererek görev hazır hale gelmesi için devletin tanıdığı bir süredir. Bu on beş gündür ve artı iki güne kadar yol izni ile bu on yedi güne kadar çıkmaktadır. Mehil müddeti ne zaman başlar sorusu çok önemli. Kişi görev yerine gideceği gün, işte tebliğ ettiği gün vardır. Değil. Tebliğ. Peki mehil müddeti kaç gündür? on beş gün artı iki güne kadar yol izni alabiliriz. Yani on beş gün, on altı gün olabilir. Yani on yedinci gün siz oraya gidip yeni iş yerinize başlayabilirsiniz. Peki buradaki mehil müddetinin başlangıç süresi nedir? Bak bura, burada da çok takıldığımız bir soru var. Buradaki mehil müddetinin başlangıç süresi bize e, atama evrakının tebliğ edildiği günden sonraki gün başlar. Dikkat edin. Atama evrakı bize ayın onunda tebliğ edildi. dokuzuncu ayın onunda tebliğ edildi diyelim ki. Biz ayın on birinden itibaren on beşlik süremiz başlar. on beş gün diyor. on beş gün geçer, on altıncı gün biz görev yerinde görevimize başlayabiliriz. Bunun altını çiziyorum. on beş gün içinde diyor. Bir günde yol süremiz var. Ne oldu? on altı gün. on altıncı gün başlayabiliriz yeni görevimize. Ne dedik burada? Bir, burada tebliğden sonraki gün başlar. on beş gün süremiz vardır. on beşinci gün başlarız yeni yerimize. Ve bir günde yol izni olarak kabul edersek o zaman on altıncı gün başlarız. Bunun hakkında işte on altıncı gün geldin, eksik kaldın, tebliğ edildiği gün senin süren başlıyor falan ibareleri, ya bu şekilde açıklamaların hepsi hukuk dışıdır. Bunun altını çizelim. Bu şekilde bir e, içine bulunduğunuz bir durum olursa bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Dolayısıyla burada kanun açık ve net bir şekilde yazmıştır.
Peki kişi raporlu veya izinli veya ücretsiz izinli, önemli değil. Bu arada kendisine atama evrakı tebliğ edilse ne yapacak? Kanun diyor ki burada kişi raporlu veya izinli ise kendisine bu tebligat yapılır ama izin veya rapor günü bitiminden sonra o kişi o zaman oradan ayrılır. Adam kırk beş gün raporu var. kırk altıncı gün oradan ayrılmış olur. kırk kırk beş gün raporu var. İşte beş günü geçmiş, kırk gün var. kırk birinci gün oradan ayrılmış olur. Efendim hocam bizim bu şekilde olduğumuz halde idare bizim hemen ilişkimizi kesiyor. Şikayetçi olun. O kişiden şikayetçi olun. Hakkınızı arayın. Hukuka götürün bunu. Kesemezler efendim. Kanun böyledir. E böyle yapıyorlar. Ya kardeşim yanlış yapıyorlar. İşte bunun için biz varız burada. Dolayısıyla mehil müddeti konusunda on beş gün olduğunu, tebligatın e, konusunda bu raporların izinleri buna engel olmadığını iyi bilelim. E, on beş günün başladığı süreci iyi bilelim. Anlattım biraz önce. Ona göre hayatımızı şekillendirmeye çalışalım. Ve burada şunu da söylemek isteriz. Diyelim ki arkadaşımız atamadan sonra ayrıldı, görev yerinden gitti. Birkaç konu bu içeriğini barındırdığı için bunlara değiniyorum. Tebliğ edildi. on beş gün mehil müddeti on gün geçti. Adam hastalandı. Gitmiş otuz gün rapor aldı. O zaman ne olacak? Yani e, hemen gidip göreve başlayabilir mi? Hayır efendim, göreve başlamaz. Raporluyken zaten bir insan çalıştırılmaz. Bu suçtur. İkincisi, mehil müddeti içerisinde bir rapor alınır ise o rapor alındığı zaman mehil müddeti durur. Mehil müddeti durunca o zaman ne oluyor? Orada kaldı işte beş günümüz. on gün sonra on, onuncu gün işte on birinci gün rapor aldı. beş günü kaldı oradan. Veya altı günü, on altı gün kabul edersek. kırk beş gün rapor aldı. beş günü de oradan kalmıştı. Şimdi kırk beş gün raporunu bu insan kullanacak. Ondan sonra o beş günü de kullanacak. Ne oldu? elli gün. elli gün sonra e, gidip işine başlayabilir. Bunun altını çizelim. Dolayısıyla on gün öbüründen vardı altmış gün. altmış bir günü bulmayacak. altmışıncı gün toplamda bir e, herhangi bir sebepten dolayı altmışıncı gün göreve başlamak zorundadır. Bunun altını çiziyoruz. altmış güne kadar yasalar önünde bunun e, süresi vardır. Toplamda bu altmış günü geçemez.
E, bu şekilde de rapor alındığı zaman bu rapor e, toplamda işte altmışıncı gün rahatlıkla oraya varıp başlayabilirsiniz. E, yeter ki bu konuda rapor alın. Raporlarınız geçerlidir. Mehil müddeti durur. Toplam süreniz diyelim ki altmış beşinci günün tutuyor. O, olsun. O zaman da gideceksiniz. Maalesef kanun öyle diyor. Ee, siz gidip işinize başlayacaksınız. Tebellüğ ettim, göreve başladım. Ancak kalan iznimin, rapor iznimin kullanılmasını talep ediyorum dersiniz. En azından atama işleminin iptal olmamasına sebep olur. Hani ilk atanan kişi belirli zaman dilimi içerisinde nasıl göreve başlamak zorunda ise yeni atamalarda böyledir. Dolayısıyla yeni atamalarda da toplamda altmış gün e, olan süreyi aşmamak şartıyla buna dikkat ettiğimiz zaman e, bu altmış gün süre içerisinde başlamak zorundayız. Mehil müddeti konusunda da aldığımız izinleri kullanabiliriz. Bu konu hakkında bizim buradaki kaybımız sadece şu olabilir. Maaş gece ödenir. Sadece bu olur. Naklen tayinlerin hepsinde bunlar hepsi geçerlidir. Dolayısıyla bu konulara da bu şekilde dikkat edebiliriz. Bu ve benzeri birçok konuyla ilgili bize sormak istediğiniz sorular var ise elbette bize ulaşabilirsiniz. Adil Sen Sendikası bütün kardeşlerimizi sevgiyle saygıyla kucaklıyor. Herhangi bir sendika ayrımı yapmadan hizmet etmeye çalışıyor. Derdimiz derdinizdir. Tüm mazlumların, tüm hak sahiplerinin, tüm haklıların her zaman yanındayız. Usulen de o kişiler haklı ise, biz usulen de haklı olan, esasında suçlu olan kişiler var ise o kişilere bir fırsat verilmesi gerektiğini savunuyoruz. Ve bundan dolayı da usulen haklı olan kişilerin de yanındayız. Usul hukuku da çok önemli hukukta. Türkiye bir hukuk devletidir. Biz de bu konularda gerekli çalışmaların hepsini yapıp sizleri devamlı bu şekilde bilgilendirerek, bilgilendirme basın açıklamamızla her zaman yanınızda olacağız. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sizin de sorularınız varsa yönlendirin bize, onları da cevaplayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.